Türkmeneli Televizyonu'ndan herkese merhabalar. Yeni bir Türkmen Sesi Sandıkta programıyla karşınızdayız sevgili izleyiciler. Ve bugün de Türkmen şehri olan Altınköprü'deyiz. Ve burada olan güzel insanlarla buluşacağız. Aynı zamanda seçimle ilgili görüşlerini alacağız. O zaman bizlerle kalın. Merhaba.
Hoş gəlibsiz başımız gözümüz üzərinə, Altın Köprüyə, Türkmen Kanatı özü və ekibi xoş gəlibsiz başımız gözümüz üzərinə.
Hoş bulduk, sağ olasan. Necəsən?
Elhamdülillah, Allah razı olsun. Sizler necəsiniz inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olasan. Bilirsən ki, seçmə sayılı günlərimiz kaldı, bir şey kalmadı.
Bəli, inşallah.
Peki bu seçimə katılsan?
Necə qatılmarıq? Biz candan gönüldən gərək qatılağın. Deyil mor barmağımızdan, kan barmağımızdan qatılağın. Çünki öcümüzdə uşaqlarımız vardı. Öcümüzdə gələcəyimiz var, müstəqbəlimiz var. Biz belə olmasaq uşaqlarımızı düşünməyimiz lazım. Yəni bizim həssələginə bizim xeyir görmədik bu həyatdan. Yəni bir şeydən xeyir görmədik. Məsələn, deyən çox insan vardı. İndi mən beydeyim, çox insan vardı. Deyir, valla mən xeyir görmədim bu həyatdan. Mən Türkməndən nə gördüm? Mən filandan nə gördüm? Yox qardaşım, sən görmədin. Amma ehtimal sənin uşaqları vardı. Yarın bir gün məktəb bitirərlər. Müstəqbəli olmayacaq bir uşağı neynisən sən? Yəni sən gənə qatılasan. Əgər qatılmadıysa, hesab elə uşağı öz əli ilə öldürdü. Öz müstəqbəlini öz əli ilə öldürdü. Yox, indi qatıl inşallah, inşallah gələcək müstəqbəldə də hər bir şeylər olacaqdır. Yəni deməyinə olmaz. Səni hər bir şeylər yapacaqlar sənə inşallah.
Zaten bazı görürük deyirlər, bizim üçün bir şey yapmayıblar. Geçen seçimde katıldık, bu seferde katılmayacağıq. Çünkü bizim bir təyin etməyiblər ya da riayəmiz yoxdur, katılmırıq. Bunlar nə demək var?
Mən də bunu aynı halda mən də bu hakikati deyirdim. Yəni mən bax doğrusunu mən sənə deyim, mən də bu hakikati deyirdim. Əgər bir insanın əlində bir şey yoxdur, necə qatıla bilsin? Bir dənənin əlində bir şey yoxdur. Yəni məsələn mən sənə deyim, mən indi əlimdə bir məbləğ yoxdur. Necə mənim şagirdlərim tox edə bilirəm? Yəni mən özüm işləyən deyiləm. Məsələn işləmirəm, işim yoxdur. Necə şagirdləri yapa bilirəm, doğrulaya bilirəm, para verə bilirəm? Bu da bir belə bir şeyə gəlir aynən. Yəni indi bu bizim digər məsullərin əlində, Məhəmməd abinin əlində, o qeyrisindən, o Ərşad abinin əlində bir şey yoxdur hələ. Qoy olsun, əgər sənin yardımıyla olmasa neydən olacaqdı? Sənin yardımı lazımdır. Sən oy verməyi lazımdır. Əgər sən oy vermirsən, bu adam bir şey də bilməz orada. Bir şey də edə bilməzsə, sənin müstəqbəli yanıbdır. Yəni bunu düşüngün əvvəldən düşünsün gərək insan. Əgər bir müstəqbəli özə qoymursan, sən özü öz müstəqbəli düşünmürsən, başqası səni necə müstəqbəli düşünəcəkdir? Ona təəccübüm qalır. Yəni bəs aləmə deyəcəyim budur yəni mənim.
Zaten baxırıq bir bambaşka bir heyecan var sizde. Altın Köprü'de baxırıq bir heyecan var seçimle ilgili yani göreceğiz o zaman sizleri ilk önce sandık başında.
Vallahi temenni ederim tüm Iraki Türkmanları Köprü Türkmanları təkin olsun. Çünkü Köprü Türkmanları canla, kanla her vakit fedadılar Türkman yoluna. Bayrağımız üstə kalsın, hep şey ruhumuzda hiçbir şey yok. Canımız, kanımız feda olsun Türkman bayrağına. Yeter ki bayrağımız üstə kalsın.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam rahmetullah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın. Necəsən?
Gözüm zarına hoş geldiniz Altın Köprü'ye.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Abi bildiği üzere bir seçim olacaktı. O da parlamento seçimi. Sayılı günlerimiz kalıptı, sayılı saatlerimiz kalıptı. Bu seçime katılsız.
Katılıq memnuniyetle. Hiç katılmırıq. Biz de bir kavmuk. Her şey hakkımız var katılağın. Ha, bizim de güzel müreşşehlerimiz var. Memnuniyetle hepsine ses veririk. Bəli.
Peki kartuz hazırdı?
Bəli.
Kartuz hazırdı.
Hazırdır ha, özümün, uşaqlarımın hepsi hazırdır.
Peki ne demek var o insanlara ki deyir, mən getməm, katılmam.
Vallahi o insanlara deyirəm, yani bu harekete gelmesinler. Baksınlar başka kavmiyetler necə kaça kaça gedirlər, necə muhavele edirlər. Mafruz biz daha fazla edəğin. Ha.
Zaten görürük ama diller bizim için bir şey yapmayıplar. Neden gidağın?
Yok abla, ben demek tamam diyor ki. Biz yoruk yani her kavmiyet muhavele edir. Biz de vacibimiz de mece bu işe kalkağın. Mecer kalkağın. Ha, biz kanşarıdaki biz yoruk neler edirlər. Mece biz ondan da fazla edəğin. Ha.
Çünkü bizim dilimiz Türkman, Türkmandır. Vücudumuzu ispat etmek için katılağın bu seçime.
Macar katılağın. Ve seslenem de bütün Türkmen milletine herkes katılsın. Ve inşallah hepimiz katılıq. Ve buradan da ricam bütün Türkmenlere hepsi katılsın. İnşallah hepsi katılırlar da.
İnşallah diyerek biz sana teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Hoş gelipsiz baştan gözlerine.
Merhaba dayı.
Merhaba gözümüzse hoş gelipsiz baştan göz üzerine.
Hoş bulduk, sağ olasın. Necəsən?
Hamdolsun, sağ olasın.
Dayı bildiği kimin sayılı günlerimiz kaldı seçime.
Bəli.
Katılsan?
İnşallah. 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 Bəli.
Bəli.
Peki biraz anlatsana bize o gün hakkına seçime katılsız. Ne şekilde katılasız?
Vallahi hepimiz inşallah aile kamil hepsi gider ses verir. Naqsın da aklı kasiri ona verir. Yani şer değil ben sana verim ona verim. Kim bana hizmet edir, kim bu vatanıma hizmet edir, kim memleketime hizmet edir ona ses veririm.
Yani sabah erkenden gideceksiniz.
İnşallah. Evvel Allah ölüm olmasa.
İnşallah Allah uzun ömür versin sana da. Peki ne demek var o insanlara ki dir ben gitmem, katılmam seçime?
Bu galat mən deyirəm getməm. Bu sənin səsi özü üçüdür, bu şey üçüdür, memleketi üçüdür. Gərək o şəxsə səs versin, gərək memleketi bir kəs şey etsin, şey getsin parlamenda, hökumətlə savaşsın, səhv haqq hüququ alsın. Desin, mənim memlətim bələdir, bələdir, acdır, susdur, bir şey yoxdur, təyinat yoxdur, o yan yoxdur, bu yan yoxdur. Gərək o şəxsi edəsən getsin orada difa etsin savcı.
İşte bazı deyir, hani ben tayin olmamışam, tayin etmeyipler beni, niçin katılım?
Abla şərt ki təyin. İndi mən külliyə bitirmişəm məsəl. Şərt mən təyin etsin. Ya illa təyin. Olmaz. Bu şartlar iyi ki. Yani bu şart şurtu mən səni edirəm iyi ki. Təyin etmə məni. Bəs mənim üçün inşallah bir iş yolu tapasan işlərəm. O təyindən iyiydi. Öz rızkı Allah verir, abd vermir.
Yani biz gidağın dilimiz xatir için, dilimiz Türkmandı, kendimizi, vücudumuzu ispat edağın, gidağın katılağın.
Bələ tamamdır, həkati tamamdır.
Peki ne demek var ki bu gençlerimiz 18 yaşını kapadılar. Bu il hakları vardı, gelsinler seçime katılsınlar.
Vallahi mən bu qarta duam var. İnşallah da istirəm özlərinə həbsi getsinlər, bu sistemə katılsınlar, səs versinlər. Qoymasınlar bu səslər getsin qeyri yere, qeyri yere, qeyri adama. Mühim gəlsinlər, səs versinlər sənə, mənə, ona, buna, özlərinə nəsə haqları kəssin, ona versinlər.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz gözüm üzerine.
Hoş bulduk, sağ olasın. Bildiği üzere önümüzde bir seçim olacak, parlamento seçimi. Zaten bir şey de kalmadı. Sayılı günlerimiz kaldı. Bu seçime katılsan?
Taban ben necə katılmam? Öz dilimdir. Türkmen bizim gereğimizdir. Yani mecer her çeşit katılsın, ya besmen. Yani buradan Altın Köprü halkına her çeşe buradan seslenirim. Yani nişi gayr kavmiyeler hepsi katılı, neden Türkmen katılmasın? Taban biz de katıldık. Boynumuzun borcudur bu.
Bəli.
Zaten baxırıq yani görürük burada bambaşka bir heyecan var Altınköprü halkında. Yani herkes o kadar ki hazırdı o günü bekleri ki geçsin sandık başına oyunu kullansın.
Doğrudur. Çünkü Altın Köprü şehitler yurdu. Altın Köprü aslanlar yuvasıdır. Taban her olaylar olduğu zaman Altın Köprü'de oldu. Çünkü Altın Köprü çok zulüm de gördü. Ve ona yani meğer bizler seçime katılağın, sesimizi bildirağın, yani Altın Köprü hele ayakta da düşmeyipti. Ve bütün millete de buradan, bütün bölgelerimize de buradan herkese seslenirim. Kardeşlerim, bacılarım, gedin sandıklar başına, seçime, gedin kullanın seçim kartınızı. Hatta bizim Türkmanın hakkı itmesin. Çünkü sizi sayavuzdan ki otursuz evde gitmişsiniz ki deyirsiniz Türkman bize bir şey etmeyipti. Babam mesela orada diyor ki biz istirik dilimizi ispat edağın. Yani özünüz de görürsünüz İmaradadır, Basradadır, her yerde baksız yani muzahara çıxırlar neden tərəfə, təyinlərdən tərəfə. Neden bizler getməyəğin sandık başına və giderik de sandık başına. İşte bu da halil vakı budur. Yani təyin olsun, olmasın ama bizler ispat edəğin bir en Türkman var. Niçin koysuz bizleri Türkmanı həmişə Bağdat'tan bir en Türkman yoktu. O insanlara buradan deyirəm evde oturupsuz çıxın, gedin sandıklar başına ispat eləyin bir en Türkman var. Çünkü bu başımızın necə deyər amanat Rabbil Aleminin boynunuzadır. Yarın bir gün mühasebe olasınız. Rabbil Alemin yanında ki Rabbil Alemin deyir mən sizə bu Türkman dilini verdim. Güzel yerde kullanın özünü. Gedin sandıklar başına seçimimizi, oyumuzu bizim listemiz 217 ve bizim 24 adayımız var ve 24 adayımız da her birisi birbirinden aslandılar. Her çeşinde kafasında bir şey var ve inşallah da kusur koymazlar milletten.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, rahmetullahi ve berekatuhu.
Necəsiz?
Çox sağ olasın. Hoş gəlibsiz, gözüm üzərinə. Buyurun.
Hoş bulduk, sağ olasın. Abi bildiğin üzere bir seçim olacaktı, parlamento seçimi. Zaten bir şey kalmadı, sayılı günlerimiz kaldı. Peki bu seçime katılsız?
Tamam, katışırıq, Türkmanıq. Öz cəmaətimizə də veririk. Öz Türkmen cəmaətimizə də veririk. Hepsi bizə birdir.
Biz zaten görürük geldiğimiz zaman Altın Köprü'ye burada bir heyecan var. Altın Köprü halkı. Bambaşka bir heyecan vardı. Herkes deyir mən katılıram. Ama bazı maalesef işte deyir mən katılmam, bir şey yapmayıblar. Bunlara ne demək var?
Aferin köprüdə yoxdur birdən desin mən katılmam. Üçü bizim köprü cəmaəti, Türkmen cəmaəti yoxdur. Hepimiz hazırlanıb bu şeyə qatılağın, seçimə qatılağın.
Yoktu bize birden desin valla ben katılmam bu seçime. Bu bizim geleceğimizdir bu seçim. Bu bizi bildirir, affedersen biz düşman şeyi yerleri taban hepsi elimize de geldi. Her zaman acaba bu seçime katılmasamız bir şey elimize gelmez. Bu taban bu seçim bizim son şeyimizin yerler. Yere Türkmen cemaati, yere hepsi Altın Köprüdür, Kerkük'tür, yere bunlar hepsi bu seçime katılsın.
Yani senin kartı hazırdır.
Taban kartım da hazırdı, ailemin de kartı. Biz Haydari tayfasıyıq. Biz maşallah hamdolsun çoxuq. Ha, Altın Köprü'de tamam Haydari tayfası çoxdur. Hepimiz de hazırlanıbıq seçime katılağın.
Evet sevgili ve değerli Türkmeneli televizyon izleyenleri ve şimdi de yanımızda bir dayımız var, Görüşağın özüyle. Selamun aleyküm dayı.
Aleyküm selam.
Necəsən?
İyiyim, ziya olsun. Allah imani versin.
Sağ olasın. Dayı bildiği üzere önümüzde bir seçim olacaktı. Sayılı günlerimiz kalıptı. Peki bu seçime katılsan sen?
Ben ne zaman mecburam xatla. Ben Türkmen dojluk mecbur xatla. Ben burada indiye kadar bir il olmayıp gitmeyi. Gazman ala boynuma da giderim. Dünen apardım havila yenge ettim. Ha, dünen. Ha.
Peki ne demek vardı o insanlara derim ben gitmem seçime katılmam.
Vallahi o seçme o öz dinini, gıriyatını parayla satıp. O olacak. Özü günahtır ki bir dili inkar edesen. Dini Allah verir be. Gerek mecbur icra. Bizi ne yaradı? Allah Türkmen yaradı. Her çeşit öz kavmiyatı.
Yani gidağın dilimiz Türkmandı, kendimizi, vücudumuzu ispat edağın.
Türkmen dili icra hizmet eder. Özümüze, uşaklarımıza, torunumuza menfaati var bunun. İlla yok bize.
Merhaba.
Merhaba, ehlen ve sehlen.
Necəsən?
Hoş gəlibsiz bacım.
Hoş bulduk, sağ olasın. Bildiği üzere bir seçim olacaktı.
İnşallah.
Zaten sayılı günlerimiz kaldı. Peki bu seçime katılsan?
Tabii, makuldur katılmayayım. Nanca seçim oluptu. Bu neçənci seçim isə, 5 isə, 4 isə bilmirəm. Elmi həbsində qatınıbam. Bütün bizim yev qatınlıq. Bu Türkmanın gərək boynumuzun borcudur qatınaq. Kimsə deməsin, təyin, məyin bu hərəkətlər fayda etməz. Millətimizin gələcəyidir. Bütün Türkman millətinə səslənirəm. Məndelidən Tilləfərə, bütün Türkman ilində yaşayana deyirəm, həbbiniz qatının. Vallahi və billah və tillah, Bu küçük akıldan bakmayın bir şeye. Hep bize saygım var. Demeyin bu belə oldu, belə getdi. Yok. Ben ne yaparlar? Vallahi seçim bitipti. Bilmirəm ne oluptu. Hakikati istəmirəm uzadım. Əliniz öpərəm yaşlı olanlar, uşaq yaşda olanlara gözünüz öpərəm, hepiniz qatının. İnşallah millətimiz hepsi qatını inşallah.
Peki gençlerimize ne deməyi var ki 18 yaşını kapadıblar, bu il haqları vardı, seçimə katılsınlar.
Mənim zaten birdən uşaqlarımla favran get ki, alsın kartını, intixabat malını. Getsin iş qatınmırı. Yani o kimse demesin yallah intixabat yok, qatınsın. Kimse bakmasın bir işe bir xor gözdən affedersiniz. Gedin qatının, hayatım siz, gözüm siz qatının. Yani düşünün bundan bir 7-8 il evvel ne tür yaşayırdınız. 7'de 8'de kapıları örtülü çıxabilmirdiniz yazıya. Bu ki xoş gündə yaşayırsınız, niş qatınmısınız? Bundan zarlı vaxt sizdən. 10 dakika bir çərək seçim aldı. Gedin qatının, ne bəklisiz?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz, safa geldiniz Altın Köprü'ye. Ve xasan benim yerime.
Hoş bulduk, sağ olasın. Bildiği üzere önümüzde bir seçim olacaktı. Zaten bir şey de kalmadı. Sayılı günlerimiz, saatlerimiz kaldı. Bu seçime katılsan.
Ben inşallah katılam ve benim etrafım, ailelerimiz yani herkes katılır. Biz her yılda katılırız yani. Bir seçim gidertmeyik yani. Hepsi katılırız.
Peki ne deməyi var? O insanlar deyir mən katılmam, getməm seçimə.
Vallahi bilmem ne diyeyim yani. Niye ister seçim? İnan bir şey istemiyorum. Güzel aynı normal gün taçındı. Yani kalkasan yuxuydan, güzel asbabı giresen, gidersen seçim merkezine. Havayı basma ver, bir varaka verirler. Listeye bir hatim, bir mühür, <laughs> adaya bir mühür, git amanza. Ondan sonra git ne elə. Yani hamsı bir iş. Hesap etse sana yarım saat yapamaz. 4 yılda bir yarım saat yapamaz. 4 yılda bir yarım saat hizmet etme isteyin millete. Ben bu söz milletimiz demiyorum, her milleti diyorum. 4 saatte bir, 4 yılda bir, bir yarım saat vermediyse millete, senden daha ne hayır beklenir?
Zaten istirdim sorum sizden ki o gün hakkına seçime ne şekilde katılırsınız? Bunu istedim sizden sorum.
Vallahi bizim başqa yani ben özüm demem, ben her seçimde bilirik. Ben cemaat de bilecek katılan ben. Benim özel gündü. Şunu şu özel gündü. Ve her milletin de özel günüdür. İspat etmek de özü. Öz özü istemesek, öz özü değişmesek, kim sen değişir? Kim seni öyle istemesek? Gel kim isteyesen, hatta alasa hakkı. Ben, sen, o biri. Niş erkeş hapis alem gediri. Niş bütün millet katılı. Her şey hakkını istiyor. Eğer bir tane katılmasa hakkı veren var ise o başa hesap.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş gəlibsiz, səfalar gətiribsiz Altın Köprüyə.
Hoş bulduk, sağ olasınız. Sizlerden geldik son sözü alağın Altın Köprü Başkanı olarak. Burada Altın Köprü'de seçim hazırlıkları ne şekil geçiri? Geldik sizden son söz alağın.
Xoş gəlibsiz, səfalar gətiribsiz. Mən Zəki Altın Köprü büro sorumlusu. Altın Köprüdə iyi bir heyecan var. Millət bəşliri 11-11'i sanduq başında getsin. Bizim vatandaşlarımız Türkiye'de gelenler oldu ve gelecekler de bugün yarın ulaşacaklar. Bizim iyi bir sayıda seçmen kartlarımız da ele aldık. Birinci vazifemiz 2650 Türkmen var idi 5000 karttan. Onun içerisinde o bitti. Hamdolsun bugün 15 kart kalıptı, bitti. 250 seçmen kartı da geldi, dünən geldi. Onu da işlirik, müracaat edirik, yardımcı olduq millətə. Kim gidə bilmirsə o kartı alsın. Biz Irak Türkmen Cəbhəsi üyələrimiz həmimiz gedirik, kartları təvzi edirik. O edə bilmirsə getsin gəlsin, biz alırıq onları.
Peki nasihatı nədir bütün Türkmenlere, bütün Altın Köprü halkına?
Nəsihətimiz Türkmen ilə və Kerkük əldən getməsin. Altın Köprü kasabası da bizim son çizgidir burada. İstəmirik Altın Köprü getsin, əllərə getsin və bütün millətə səslənirəm. Kerkükə, Altın Köprüyə 11-11'də Türkmen asbabı ilə girsinlər, getsinlər, seçimə getsinlər. Çünki bu gələcəyimizdir. Biz getməsəmiz başqası gedər. Biz yollamasamız başqası gedər parlamentoya.
Değerli Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, Türkmen Sesi Sandıkta programımızın sonuna geldik. Hoşça kalın.